Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl ücretsiz bir şekilde Google Play Kod alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar genel siteden yapıyorum ama yapmam amacı arkadaşlar bu seferki kanıtı yapacağım arkadaşlar. Kanıtını da göstereceğim. Tekrar diyor bize arkadaşlar burada YouTube kanalına abone ol diyor. Hemen geçiyorum arkadaşlar YouTube kanalına. Şöyle açalım YouTube'la. Arkadaşlar burada benim kanalım çıkıyor. Bu benim kanalıma abone olmanız lazım. Burada. Şöyle geçelim. Sonra tekrar YouTube kanalıma abone ol var. Ona da bastım. Bakalım hangi kanal çıkacak. Burada Sadrazam iki diye bir tane kanal çıktı arkadaşlar. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Buna abone olmanız lazım. Hatta ben tekrar aboneden çıkıp şu bir kez daha abone oluyorum. Arkadaşlar şunların ikisini işaretledim. Son kanal kaldı. Şöyle basalım arkadaşlar. Sadece bir kez de bastım. Neşeli Kız bir tane kanal çıktı. Buna buna abone olmuşum. Hemen işaretliyorum. Burada Instagram sayfasını takip et diyor. Bastım arkadaşlar. Chrome açtık. Her neyse sıkıntı olmaz. Benim takipçi arkadaşlar benim Instagram'ım, bu Instagram'ı takip etmeniz lazım. Burada arkadaşlar bize kaç T L Google Play kodu istiyorsun diyor. Hızlı gelmesi için ben de yirmi beş T L Google Play kodu seçtim arkadaşlar. Burada mail adresini yaz diyor. Ben buraya arkadaşlar kendi Gmail adresimi yazacağım. Şurayı küçültmem lazım. Tamam. Yazdım. Göndere bastım arkadaşlar. Şu anda gönderildi. Bana arkadaşlar yani bir gün içerisinde falan gelecektir arkadaşlar kodum. Belki bir hafta demiştim arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda aradan bir iki saat geçti. Gördüğünüz gibi Gmail'im arkadaşlar kod gelmiş. Bu kodu kullanacağım için arkadaşlar istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu takdirde siz de ücretsiz bir şekilde Google Play kod alabilirsiniz. Bu da kanıtı olsun. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.